Bir babayla kızı dertleşiyorlarmış. Kızı hayatında çok sıkıntı yaşadığından ve bunlarla da nasıl baş edeceğini bilemediğinden bahsetmiş babasına. Hatta sorunlar ardı arkasına gelmeye de devam ediyormuş hayatında. Babası kızını dinlemiş, dinlemiş ve gel demiş, sana bir şey göstereceğim. Ve elinden tutmuş kızını mutfağa götürmüş. Baba ünlü bir aşçıymış. Ocağın üstüne üç tane eşit büyüklükte bir kap yerleştirmiş. Üçüne de eşit su koymuş. Üçünün de altını aynı miktarda açmış. Birinci kaba bir havuç, diğerine bir tane yumurta, öbürüne de bir avuç çekilmemiş kahve çekirdeği koymuş. Her üçünü de tam yirmi dakika pişirmiş. Daha sonra ateşi kısmış, masaya iki adet tabak, bir tane de boş bardak koymuş. İlk önce haşlanmış havucu alıp bir tabağa koymuş. Daha sonra artık epey pişmiş olan yumurtayı almış, diğer tabağa koymuş. En sonunda da artık suya iyice sinmiş ve tam kıvamında kahve görüntüsü olan kahveyi de alıp bir bardağa boşaltmış. Kızına sormuş. Kızım demiş, ne görüyorsun? Havuç, yumurta ve kahve görüyorum baba demiş kızcağız. Kızını elinden tutmuş, masaya biraz daha yaklaştırmış ve daha yakından bakıp hissetmesini istemiş. Kızı babasının dediklerini yaptıktan sonra demiş ki, ne görüyorum? Haşlanmış yumuşak bir havuç. Bunu yaparken çatalı havuca batırmış, yumuşaklığını hissetmiş. Sonra demiş, artık pişmekten içi katılaşmış bir tane yumurta. Yumurtayı eline almış, hatta bir tarafından masaya vurmuş, çatlatmış ve içini de görmüş. Ve bir bardak da kahve. Kahveyi de bir yudum içtikten sonra hatta tadı oldukça da iyi demiş. Ardından da baba demiş, bunu neden gösteriyorsun bana? Bak demiş babası. Hepsi, hepsi aynı şekil kapta, aynı sıcaklıkta ve aynı sürede pişti. Fakat hepsi bu etkiye farklı tepkiler verdi. Havuç ilk başta sertti, güçlüydü. Ama kaynatılınca yumuşadı, hatta güçsüzleşti. Yumurta çok kırılgandı, hafifçe dokunsan çatlayabilirdi ama kaynatılınca sertleşti, hatta katılaştı.
Bir avuç çekilmemiş kahve ise yine sertti. Hepsi birbirine benziyordu ama ısıtılınca ne oldu? Bu kahve çekirdekleri ısındılar, gevşediler ve içinde oldukları suya yayıldılar. Yayıldıkça suya koku, tat verdiler ve çok güzel bir kahveye çevirdiler o suyu. Şimdi söyle bakalım, sen bunların hangisisin? Zorluklarla karşılaştığın zaman sen nasıl tepkiler gösteriyorsun? Sen havuç musun, yumurta mısın, yoksa yoksa kahve çekirdeği mi? Peki siz hangisisiniz sevgili seyirciler? Havuç gibi sert bir kişi misiniz? Sorunlar yaşayınca yumuşayan ve güçsüzleşen? Yoksa yumurta gibi içi yumuşak, her an kırılabilir bir kişi misiniz? Ölüm, ayrılık, yaşanan maddi manevi krizler gibi sorunlar karşısında güçleniyor ve sertleşiyor musunuz? Yoksa bir kahve çekirdeği misiniz? Kahve sıcak suyu değiştirir. Hatta suyun sıcaklığı en üst dereceye çıktığında en lezzetli kahve ortamı da hazır olur. Lezzet en üst noktaya taşınır. Eğer siz, ben, yani biz kahve çekirdeği olabilirsek, çevremizde ne kadar sorun olursa olsun bunları olumluya çevirebiliriz. Çevremize güzel tatlar ve duygular katabiliriz. İşte o zaman dünya, yaşadığımız çevre daha güzel, daha yaşanabilir olmaz mı? Şimdi düşünün bakalım. Siz hangisisiniz? Havuç mu, yumurta mı, yoksa kahve çekirdeği mi? Hoşça kalın efendim.